allah her şeyden üstündür ve onun dışında Rab tanımıyoruz çünkü yaratan yaşatan rızık veren koruyan kollayan halkadan kainatı rahmetiyle çepeçevre kuşatan yüce allah'tan başka kimse değildir. onun için yecib şunu bilmemiz gerekir ki allah bütün alemlerden müstagnidir حتى لو كفروا وأعرضوا عن عبادة رب العالمين شايط الله كفر السلر بلا يعني الله أمر ويسق لنا شرد بلا كلك أتم سلر بلا الله كلك للمحتاج إه... احتياج وار نماز مزا وار حتى ولا تنفعه صلاة المصلين ولا توحيد الموحدين الله الغني عن جميع خلقه إلى يوم الدين الله والله كما قال يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز كاردش دار رب تبارك وتعالى دنيا دا ömrümüzde bir fırsat vermiş, önümüzde daha günler vardı. Belki yaşayacağımız birçok seneler var ki Allah bilir. O zaman hatalarımız varsa mutlaka idrak edip, düşünüp ve hakkıyla yüce Allah'a dönüp tövbe edelim. Yakulu sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, اَتَّا اِبُ مِنَ الذَّنْبِكَ مَا Günahından tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Ya ben annemi dövdüm, babamı dövdüm, insanların hakkını yedim. Ya ne şey varsa hepsini yaptım. Allah benim tövbemi affeder mi? Bakınız bir kişi geldi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna. Yetevekke'u alel asa bu şekilde. Ve şöyle e, kaşları şöyle inmiş, büyüklerini büyük şeymiş Yani ben bak bir şekilde geldi. Ya ya Muhammed diyor. Ya Resulü, e, İslam'ı seçmişti. Ya Resulullah diyor. Lekad asaytu ve asaytu Yani günah işledim, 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 işledim. khati'ati ala nisa'il ard, ala insan ard Yani benim günahlarım yeryüzündeki insanlara dağıtılsa bunlar yeter ya. Yeter diyor. Allah benim günahlarımı bağışlar mı diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şeye döndü kendisine. Dedi ki, hel eslem, قال نعم يا رسول الله قال فكم فقد غفر الله لك ki kalk Allah senin günahlarını affetti çünkü kafir ya Müslümanı girdikten sonra bütün onlar sevinip affediyoruz. <laughs> ya Rasulullah diyor Ve gadarati ve fajaranati yapmış olduğum zinalar, günahlar ne oldu? dedi ki fakat ghafarullah lek. malik radıyallahu anh يكبر الله اكبر الله اكبر ديور والله ما نسمع التكبير حتى غاب عنا الله اكبر الله اكبر ديور دو وش الله تبارك وتعالى ديوريا يا وتوبوا الى الله جميعا ايها المسلمون وتوبوا الى الله جميعا ايها المسلمون لعلكم تفلحون وقال ومن يعمل سوءا او يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما وقال وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون بقت بلا دنيا يلان اصدراب درتشك يوسون ما تشألن الله